Beni de çeken ne? Bak 10 riyal verem. Arap riyal.
Abi seni çağırıyor.
300 100 dolar. Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam kardeş.
Nasılsın abi?
Çok şükür elhamdülillah. Sen nasılsın?
Hamdolsun Allah'a şükür.
Hangi kanal bu?
İnternet kanalı, YouTube kanalı abi. Hastrol TV.
He.
Nasıl abi, durumlar nasıl?
Durumlar, Nasıl, neye göre durumlar nasıl
Seçim var biliyorsun. Ekonomik durumlar nasıl ya da ne bileyim ülkenin gidişatı nasıl?
Vallahi ülkenin gidişatında hiçbir sorun, problem yok. Bakın her taraf para, pul, alışveriş.
Doğrudur. Herkesin kapıda ikişer araba.
Giyimlerine, şeylerine bakın.
Kafeler desen hep dolu abi ha, görüyoruz kafeler.
Telefonlar, böyle her taraf şey.
Aynen kafeler dolu.
Tıkla he. Ha, He.
Sorsan ağlıyor herkes.
Bu ülke yine iyi dayanıklı ki kuzeyde savaş var. Güney aşağımızda savaş var. Ondan sonra dünyada bir tıkanıklık var.
Var abi de biz çözüyoruz.
Her Yüzyılda, her yüzyılda yeni bir dünya düzeni kuruluyor.
Mecbur oluyor.
Ona rağmen tabii kuraklıklar neler etkisi var. Yine Allah beterinden esirgesin. Daha göstermesin.
Allah kimseyi vatanımızdan etmesin yani. Var.
Türkiye'mizin yarısı yok oldu.
O, bir de 15 milyon misafirimiz var.
Bu kolay değil. Bunun altından kalkmak kolay değil. İnşallah bunları da aşarız. İleriki günlerimiz daha iyi olacaktır. Biz vatandaş olarak biraz sabretmemiz gerekiyor.
İnşallah abi. Sabır zaten şükür şart abi.
Çok şükür, elhamdülillah.
Her yerde söylüyorum şükür şart abi.
He. Zamı yine veriyor %50, yine şey veriyor.
Yeter abi, hani bir somun yemen yarım somun yiyin günlük.
He, biz halk olarak düzgün bir insan değiliz. Atıyorum senin neyin var? Kamyonun var. Nakliye şu fiyat koyuyorsun. O birinin neyi var şu. Herkes malını bu artırıyor. Yani bu He, bu devletine alakası olmayan bir şey.
Nasıl para şey yaparım diye.
Devlet gayet güzel ve temiz ve dürüst çalışıyor. Biz eski günleri de gördük. Eski şeyleri de yaşadık.
Yağ kuyrukları abi, şeker kuyrukları.
Mazot kuyrukları neler vardı neler vardı.
Oho, anlatıyorlar abi zaten.
Biz bir İHA SİHA için İsrail'e yavralıyorduk. Kötü hurda İHA'ları gönderiyorlardı. O da ilk şeyi kendiler hemen PKK'ya bildiriyordu. Onlar oradan kaçırdı. Bizim uçaklar boş dağları bombalıyordu. Ama şimdi öyle olmadı. Tersine döndü. Yüz binlerce İHA'mız SİHA'mız var çok şükür. Savaş gemimiz yapıyor, Ha, bir 10 yıl daha bir şey olsun Türkiye'ye.
Amerika'yı titretiyor abi şimdi. Lafa geliyor şey diyorlar. Yok yok, lafa geliyor şey diyorlar işte.
Süper güç olacak.
Almanya Almanya da zaten Avrupa da bitti.
Avrupa yaşlı. Avrupa Avrupa yine ayakta duran bizim buradaki giden gurbetçiler.
Bitti bitti abi.
Biz bu siyasetin ta bir de ne olduğunu neyini biliyoruz yani. 100 yıldır ayakta 80 yılda yapılamayan işler 20 yılın içerisine sığdırdı vallahi.
Yo, bitti diyorlar zaten. Oradan gelen gurbetçiler de diyor abi. Bitti Avrupa diyor.
Yani bundan daha şey yok.
Hastaneler, yollar, köprüler.
Bu adam da giderse işimiz Allah muhafazına. Çok kötü olur. Eskiden 40 milyon nüfusu yönetemiyorlardı ya. Şimdi sen olmuşsun 90 milyon artı 15 milyon da mülteci kabul ediyor.
Aynen abi. Olsun abi, din kardeş sonuçta gerekiyorsa 30 olacak. Reisimiz dedi 40 harcadık, 40 milyar dolar daha harcarız dedi.
Senin Türkiye'nin kötü fakir geçim zor da dünyanın halkının buraya niye gözü düşüp geliyor o zaman?
Aynen öyle abi.
Gitsin Afrika'yı görsün, gitsin Balkanları görsün.
İşte Afrika'yı görüp şükür etmek lazım.
Uzak Doğu, Myanmar, şunu bunlar oralara gelsin de ondan sonra yanıma gelsin.
Şükürsüzlük var yani abi biraz.
Bizden oluyor hepsi. Biz pahalandırıyoruz.
Bizden kaynaklı abi.
Atıyorum benim mesela evim var, kira şu.
Var mı ev abi?
Misal diyorum yani. Çok Kafam sokacak kadar bir yerimiz var yani elhamdülillah.
Var mı? Ha, yok kirada falan var mı diye.
Yok.
Araba var mı abi?
Var, arabam da var.
Allah çok versin abi.
Çok şükür elhamdülillah.
Var, herkesin kapıda ikişer tane var abi. Bir de beğenmiyorlar da yani.
Ya insandan çok.
Hayır, istasyonları biliyorsun, kuyruk ağzına beraber benzin kuyruğu, yakıt kuyruğu. Bu para yok da bu nereden geliyor?
İnsandan çok araba var. Şu ana harter ana caddelere gir.
Aynen abi. İnsandan çok araba var abi, görüyorum bak mesela.
Ya.
Adam şükürsüzlük işte bizi şey yapan şükürsüzlük abi.
Yok canım, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin amin. Reisimiz başımızda oldukça daha bir şey olmaz abi.
Ondan sonra Her şeyin farkındayız.
Olsun.
Neyin ne olduğunu iyi biliyoruz. Nereden ne oyunlar olduğunu biliyoruz.
15 milyon var yani sonuçta bu adamlar savaştan geldi abi.
Ya.
Adam gelmiş sonuçta burada 10 çocuğu var diye şey yapıyor. Yapabilir.
Ya Bundan 80 yıl önce o topraklar bizim de.
Ne yapsın? Hakkı değil mi bu adamın kuluçka makinası gibi?
Halep neyse Diyarbakır'da aynıydı.
He. Yok adama şey diyorlar. 10 tane çocuk yapmış.
Sen Müslüman ülkesin, Mecbur.
Yapsın yapmasın mı? Müslüman bu adam kuluçka makinası gibi mecbur yapacak yani.
Yoksa Varil bombaları atıp öldürecek adam.
İşte adam gelmiş burada hani çocuk yapmasın.
He.
Neymiş? 15 tane çocuğu olmuş. Yapsın 50 olsun ne olacak?
Yo adamlar çalışıyorlar canım. Ekonomiye çok faydaları da var.
Aynen. Var abi, tarım biter yoksa.
Şimdi bizim gençlerimiz iş beğenmiyor. Kolay iş arıyor.
Aynen onu diyen yok abi.
Zor işlerde onlar çalışıyor. Ben görüyorum ya.
Onu diyen yok mesela.
He.
Organizede falan biliyorsun abi.
Öyle canım.
Neymiş? İşte sigortaymış, şuymuş, buymuş. Olabilir, adam sigortasız çalışıyor.
Ya.
Sen işveren olsan sen de çalıştırın abi yani herkes çalıştırır. <laughs> Sigorta parası yatırmıyor diye.
Evet.
Adam da cebini de düşünecek işveren. Ne yapsın?
He canım öyle.
Beni çalıştırsa bana sigorta parası yatıracak mecbur.
He. He.
Beni çalıştırana kadar iki tane Suriyeli alıyor. Çalışıyorlar çünkü abi. Bizimkiler beğenmiyor.
Öyle canım öyle.
Durum öyle abi. Teşekkür ettik abi.